Biz ceza kesebilen bir takımız. Sadece diplerden kesemiyoruz. Çok tepeye sıkışıyoruz. Oyunu açma konusunda problemlerimiz devam ediyor. Buralara karşı ekleyeceğim bir şey yoktu. Sen az önce Kendrick Nunn ve Sloukas işine giriştin. Kendrick Nunn solak bir oyuncu. Kendrick Nunn'ın sol ve sağ penetrelerinde hangi yöne gittiklerinin verisi, istatistik kısmı da ekranın yukarısında duruyor. Kendrick Nunn soluna 48 kere giderken sağ tarafına 42 kere gidiyor. Direkt penetre sayısı da 7. Soluna gittiğinde, ki klasik bir cümle vardır bizim yorumcularda da görürsünüz. Solunu kapatın veya daha çok işte Erman Hoca gibi yaparsam bunun solunu kapat diyor ya Erman Hoca. Bunun solunu kapattığında top kullanma sayısı azalıyor. Soluna gittiğindeki bitiricilik konusunda daha isabetli bir oyuncu Kendrick Nunn içeri penetrelerde. Daha özgüvenli. Sağına gittiğinde biraz daha dağıtıcı, daha az top kullanan, daha az bitirebilen, topu sağ taraftan adımladığında muhtemelen alırken problem yaşıyor. Kısmen doğru bir yorum sayılabiliriz ama sadece soluna giden bir oyuncu olmadığını da söyleyeyim. Öyle bir akıllarda yanlış bilgi var. Bu oyuncu sadece soluna gider diye. Ya sağdan da bayağı bir şekilde gidiyor.
Çok kuvvetli, çok atlet, bir de iki eliyle de bitirebiliyor pota civarında da.
Omuz gibi.
Gerçekten Maccabi serisinde özellikle o hani Maccabi'nin o çok içeriği kapatan, dışarıya nispeten üçlüyü veren ama içeriği çok iyi kapatan takımına karşı Panathinaikos şut ritmi yakalayamadığında Kendrick Nunn'ın bu delicilik avantajını sık sık kullandılar. Belki de şu anda Euroleague'in bu delicilik alanında yani en iyi oyuncusu olduğunu söylemekte açıkçası sakınca yok. Yani yanında da McKissic'i ekleyebiliriz. Gerçekten çok çok değerli bir delici ki Euroleague'de her delici oyuncu fark yarattı. Delici oyuncunun biz kralını nerede seyrettik? Efes'te seyrettik. Larkin de Euroleague'in yıllarca en iyi delici oyuncusuydu. Yaşadığı sakatlıklar ve atletizmin eksilmesiyle bu özelliğinden biraz verse bile hala bu alanda iyi çıkardığını görüyoruz. Ama burada zaten Kendrick Nunn'ın potaya gitmesini, şutu bitirmesini istemezseniz daha çok onun topu elinden çıkarmasını istersiniz. Çünkü oyuncu şutla bitirme konusunda iyi. Yani onun güçlü alanı NBA'de de bu karar ve sıkıntıları görüyorduk. Onu siz pas atmaya zorladığınız zaman Kendrick Nunn'dan hatalar başlıyor. Zaten Panathinaikos'un da oyun her takımın başına gelebilecek şey ve Panathinaikos'un salondaki sağ yerleşiminin de bozulduğunu, oyuncuların ayaklarının ters ayakta kaldığını, adımlamakta zorlandıklarını görüyoruz. Bence burada Fenerbahçe bakalım bunu nasıl yapacak? Burada penetrelerinde özellikle forvetlerin çok sık sık devreye girmesi gerekecek. Fenerbahçe'nin kolonlarına Fenerbahçe bir ekstra mesai düşüyor gibi görünüyor. Özellikle Pierre ve Hayes'e.
Ben asıl şoku ise bu arada Sloukas'ta yaşadım. Sloukas da solak oyuncu biliyorsunuz ve zaten Panathinaikos'un biraz hücumdaki alameti farikası veya yayının başında konuşurken kısalar özelinden giden bir takım olma sebeplerimizden birisi bu. Nanda, Sloukas da hakikaten iyi delici. Yani maksimum zamanda, minimum zamanda maksimum mesafe kat edebilen, ben bunu daha çok fuleli oyuncu tabiriyle kullanabildiğim kısmı görüyoruz.
Sloukas'ta da hani sol işi var ya. Sloukas'ın en çok penetre ettiği yön sağ taraf. 33 kere penetre ederken sol tarafına 24 kere gidiyor. Ve sağ tarafındaki bitiricilik oranı da sol tarafına göre daha yüksek bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani solunda gittiğinde biraz daha da detaylandıracak olursam bunu izleyicilerimize. Sloukas solundan penetre ettikten sonra bu clutch anlar dediğimiz son anlar dışında genellikle driplingle topu karıştıran bir oyuncudur Sloukas. Yani top hakimiyet yüksek olduğu için savunmayı üstüne mıknatıs gibi çeker, dışarı doğru pası açar. Sağ taraf, yani perdenin sağından doğru driplingine başladığında çembere daha rahat saplanabilen bir oyuncu oluyor. Bitirme anlamında soluna doğru. Daha çok slalom yapabildiği için, o kıvraklığı sergileyebildiği için de. Bir de orta mesafe anlamında da. Mesela ben bunu Sloukas'ta şaşırmıştım gördüğümde. Yani çünkü hafızalarda Sloukas solak ve hep karıştıran oyuncu kaldığı için ya sol tarafı daha fazladır kısmı vardı ama sağ tarafının daha fazla olduğu gördük. Sloukas'ın şut haritası sol kenardan felaket. Sağ dip ve sol dip %100 ve %50 gözüküyor. Çünkü çok az top kullandığı için oradan. Yani maç başına daha birin altında ortalaması. Ama tepeden ve sağ köşeden ve çember yani boyalanın oraya girdiğinde %71 bitiricilik işi de bu arada harikulade. Yani oyuncunun sağ dribling üstü attığı şutlar, yani sağ elinden sol eline geçirdiği toplardaki isabet oranları da yüksek diyebiliriz bu anlamda. Sağcı bir adam. Solcu değil.
Evet, Yunan solu da zor günler.
<laughs>
Yunan solu da zor günlerden geçiyor. Yunanistan'da da siyasi olarak zor günler geçti. Radikal Sol Parti kapatıldı.
Yani Çipras'a falan oy vermemiştir.
Ama
Ben sana söyleyeyim. Oyu Çipras'a gitmemiştir. <laughs>
ben Sloukas'ta zaten bir şey tipi görüyorum. Biraz daha nispeten daha liberal, hatta biraz daha muhafazakar politikalar görüyorum. Hani Twitter'a TC kimlik numarasıyla girilsin tarzı böyle işte. Ondan o tarz yorumlar beklerim açıkçası. Sloukas'ta biraz o hava var. Şöyle söylemek istiyorum. Şu %71 ile attığı yerde bir de bence burada Euroleague'in en büyük tehdidi aslında Kostas Sloukas. Şurada hem şutu çok isabete sokmakla beraber oradaki kenardaki uzunlarını beslemesi, rakibin uzununu onu karşılamaya giren uzun ve forvetlerine karşı içeriği boşaltmasıyla da çok ciddi bir tehdit yaratıyor. Çok ciddi bir tahribat yaratıyor. Fenerbahçe'nin çıktığı ikinci Final Four'da Berlin'de oynadığı finalde Laboral karşısında da onun o deliciliğini sol taraftan sağ tarafına doğru giderek yaptığı deliciliğin ne kadar iyi çıkardığını, Fenerbahçe'nin 8-9 sayı geriden gelip onun özellikle Bourousis zaaflarından ne kadar iyi faydalandığını hatırlıyoruz. Gerçekten özel bir oyuncu ama benim en korktuğum oyunculardan bir tanesi, yani en böyle bence tahribat yarattığı şeylerden bir tanesi de şu %50 ile attığı gerçekten Sağ orta mesafe. Çok da öyle bir tuzak kuruyor ki dribbling yaparken Mike James yaptığı gibi hafif de rakibine sanki topu alabilecekmiş gibi havasını verip topla vücudunu öyle bir güzel konumluyor ki çok da kolay faul oluyor. Zaten Euroleague'in uzun yıllardır en iyi faul atıcılarından bir tanesi. Sanırım Nando De Colo ile beraber de en iyisi şu anda aktif oyuncular arasında. Yani bilmiyorum, ben açıkçası çekiniyorum Sloukas'tan. En çekindiğim oyunculardan bir tanesi.
Göstereceğim zaten çekinme detaylarını nitelendir göstereceğim. Kendrick Nunn'ın şut haritasına baktığımızda da yani daha nispeten daha dengeli. O da sol kenardan daha düşük atmakla birlikte diplerde cezayı kesebilen ama şut sayısı az bir oyuncu. Tepe ve sağ köşeden iyi, orta mesafe buralardan da iyi bir oyuncu. Yani şut kısalarına bu grafiklerden yapabileceğimiz, anlaşacağımız nokta aslında söylediğimiz şeylerin kanıtlar niteliğinde. Öne çıkan iki oyuncusu Sloukas ve Kendrick Nunn'ın iyi olduğu günde durdurmak hakikaten problem. Burada da şunu gösterelim hemen ekrana. Sloukas ve Nunn'ın beraber oynadıkları maçlardaki performanslarında Panathinaikos'un galibiyet ve mağlubiyet sayıları. Her iki oyuncunun toplam verimlilik puanı 25'in üstündeyse 14 galibiyet 2 mağlubiyet. Yani her ikisi de iyiyse zaten kaybetmiyorlar neredeyse. Toplam verimlilik puanları 25'in altındaysa, ikisi oyuncunun toplam 25 verimliliğinin altında kalıyorlarsa 7 galibiyet 5 mağlubiyetleri var. Toplam sayıları 25'in üzerindeyse 14 galibiyet 4 mağlubiyetleri var. Yani zaten o da aslında ilk veri tablosunun skor kısmını gösteren işlerden birisi. Toplam sayıları 25'in altındaysa 7 galibiyet 3 mağlubiyetleri var. Burası önemli şöyle. Birisi çok atıp birisi az atabilir ama öbürü daha çok asist yapmıştır, öbür işleri yapmıştır ama verimlilik puanları yüksektir. O sayı kısımları çok etkilemediğini de görüyoruz. Yani verimlilik puanının diğer departmanlarda da yaptıkları işler, asist, top kayıpları, şimdi onu göstereceğim. Buralar çok önemli. Toplam asist top kaybı 1.5'un üzerindeyse, yani çok asist yapıp az top kaybediyorlarsa 16 galibiyet 1 mağlubiyet. Zaten bütün şifre bu. İki oyuncuyu sıkıştıramıyorsan, bu iki oyuncuyu baskılayamıyorsan geçmiş olsun, Panathinaikos galibiyete gidiyor. 16 galibiyet 1 mağlubiyet. Toplam asist top kayıpları 1.5'un altındaysa, yani asist sayıları düşük, top kayıpları yüksekse 5 galibiyet 6 mağlubiyet. Galibiyete yaklaştığı nokta burası. Tabii ki sayfa sayfa klasör çıkarmıştır Fenerbahçe staffı. Ama şu ana kadar gösterdiklerimiz içerisinde benim de en çok hoşuma giden verilerden birisi buydu. Bu grafiği Nuri Bey verdi bana. Onun eline sağlık.
Matematik öğretmenimiz mi?
Evet, yok, hayır. İstatistikçimiz bizim <laughs> kanalımıza dışarıdan bazı verileri verirken yardımcı olan, bu tarz tabloları veren izleyicimiz bizim konuştuğumuz şeyleri sayı değerine dökmeyi çok seviyor. O bana bunu attığında en çok hoşuma giden buydu çünkü ben bir analiz çıkarmıştım. Scout programından şunlar bunlar vesaire ama onların hepsini süsleyecek veri buydu. Bu aklımızda hep tutacak iş.
Bu takım Sloukas ve Kendrick Nunn kadar konuşacak, Sloukas ve Kendrick Nunn kadar susacak bir takım. Bu iki oyuncu diğer oyunculara çok fazla değer katan iki oyuncu. O yüzden bizim buradaki savunmamız çok önemli faktör olacak.
Sana şöyle bir katkı yapmak istiyorum. Kendrick Nunn'ı sanki bir yere kadar sınırlayabiliriz gibi. Yani Fenerbahçe Kendrick Nunn'ın 15 sayının altına düşürmesini çok zor görüyorum. Oyuncu verimli veya verimsiz. Mesela bu sene Fenerbahçe'ye karşı Panathinaikos'un kendi sahasında OAKa'da farklı kazandığı maçta Kendrick Nunn kağıt üzerinde kötü bir şut günündeydi ama yine serbest atış çizgisine giderek özellikle çok skor yapmıştı ve Fenerbahçe'nin saha içi yerleşiminde oldukça hassas ve birçok oyuncu faul krizine sokmuştu. Ya bu istatistikte tabii oyuncuların birebir performansları ayrı yazmıyor ama Kendrick Nunn'ı bir yere kadar sınırlayabilirsiniz ve Kendrick Nunn da açıkçası kendini yaratan bir oyuncu. Yani Kendrick Nunn'ı savunmada sizden ciddi bir avantaj sağlar fakat kendine yaratır. Mesela biraz onu New York Knicks'teki Jalen Brunson gibi görebiliriz. Oyuncu çok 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 elit bir skorer, çok iyi bir bitirici. Fakat Kendrick Nunn'ın çok iyi oynadığı bir günde de bence Fenerbahçe'nin maç kazanma ihtimali var. Fakat Kostas Sloukas'ın ve Kendrick Nunn'ın ikisinin beraber çok iyi oynadığı bu maçta Fenerbahçe'nin gerçekten ben maçı kazanma ihtimali yani mucizelere bağlı olur. Çünkü o zaman tüm takım içerisine girmiş demektir. Sloukas'ın iyi oynaması demek çünkü Papapetrou'nun iyi oynaması, Hernangomez'in iyi oynaması, Lessor'un içerisine girmesi, Grigonis'in ona eşlik etmesi demektir. Bu Fenerbahçe'ye çok ciddi tahribat yaratır. O yüzden de bu senin bahsettiğin istatistikler arasında asist top kaybının oranının yani 1.5'un üzerine olduğu zamanlar gerçekten çok Sloukas'ın ne olduğunu gösteren bir şey. Buradaki Fenerbahçe'nin yakalayacağı şey şu olabilir. Sloukas'la ilgili Euroleague'deki en büyük eleştirilerden bir tanesi oyuncunun kattığı birçok değerin yanında dönem dönem biraz topu elinde fazla tutmasından dolayı takım oyuncunun soğuması olabilir. Panathinaikos Fenerbahçe'nin sahasına yerleşirken, yarı sahaya yerleşirken orada birkaç saniye kaybettirip Sloukas'ın hücuma biraz daha geç girmesini sağlayabilir. Çünkü Sloukas dışında da çok fazla top taşıyacak oyuncusu da yok. Nunn'ı da orada yıpratmak istemezler.
Yani Sloukas'ın mağlubiyetlerdeki tablosuna baktığımızda üst sıra takımların performansında dikkat çeken şu var. Süresi mağlubiyet alırken düşüyor. Kullandığı top sayısı ve aslında kullandığı top sayısına göre de yüzdesi epey bir düşüyor. Ama sayı performansı yarı yarıya azalıyor. Ancak en dikkat çekici işlerin başında ise top kayıp oranının %50 artışı var. Yani normal kazandıkları maçta ortalama 4.5 asist 2.2 top kaybıyla oynayan Sloukas kaybettikleri maçta 3.3'e çekiyor top kayıplarını ve asist. Yani bu direkt top yönlendirici işini konuşuruz ya. Şu an basketbol hangi program açarsanız açın topa yön veren oyuncu noktasını tam verisel karşılığı bu oluyor işte. Yani bu topa yön verdirmediğin an beyni, yani bir beyni susturmuş oluyorsun hani en baktığında. Kendrick Nunn'da ise değişik bir iş var. Onu söyleyeyim. Kendrick Nunn kullandığı top sayısı artıp ama onun da bu top yönlendirme, maç içerisinde top kayıplarının artması gibi işler artınca ve savunma performansının düşmesi işler artınca mağlubiyet işi var.
Sloukas mı daha etkili, Kendrick Nunn mı? Sloukas'ın oynamaması, ya kötü oynaması veya rakip tarafı oynatılmaması bence Panathinaikos için daha önemli. Yani Kendrick Nunn da çünkü o tam aynı metriği karşılamıyor bende. Çünkü mağlup olduklarında da kazandıklarında saha içi isabet yüzdesi birebir aynı. Sadece kullandıkları top sayısı mağlup oldukları günler, o da bu tarz bir oyuncunun kazandırmak adına veya maçı kırmak adına daha öncesinde top sayısını arttırabilir, adedini arttırabilir. Biz de bunun en iyi örneği de Wilbekin bu arada. Olabilir ama Kendrick Nunn'ın buralarda da şunu gösteriyor Kendrick Nunn. Top asist işini bırakıp kendini oynaması ve kendini oynadıkça da sadece savunulması bir nispeten birebir, yani savunma performansı sadece onun özeline gidiyor ve bu da hataları getiriyor Kendrick Nunn'ın. Faktörlerden birisi. Bana sorarsan bir oyuncuyu durdurmamız gerekiyor. Sloukas mı Nunn mı? Ben önce Sloukas'ı durdururum.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü Sloukas'ın, Uğur hatırlar mısın? Kışın bir buçuk aylık bir sakatlık dönemi vardı ve Panathinaikos oralarda zor geçti. Yani oralarda zorlandı.
Çok zorlandı. Hiç oyun oynayamadı bir kere. Yani hani maç kazandığı oldu ama oyunu inanılmaz düşmüştü. Özellikle oyunda iktidar ama muktedir değil eleştirilerinin de Umut'cum hem bizim hem birçok basketbol severin yaptığı dönem en çok da bu dönemdi. Çünkü Panathinaikos'un oynadığı oyun basketbola benzemiyordu. Yani evet, iyi oyuncularıyla kazanıyordu. Ergin Hoca bir şekilde takımını ayakta tutmayı başardı ama bence o da oyundan hiç memnun değildi. Çünkü sezona başlarken belki orada biraz daha top yönlendirme konusunda katkı almayı beklediği Grigonis ve Vildoza işin içerisine top yönlendirmede pek giremediler. Grigonis sezonda Sloukas'a önemli derecede yardım etti ama bence o daha çok skorer ve avantajı aldıktan sonra ikinci top yönlendirici olarak katkı verdi. Yani ana top yönlendirici olarak Sloukas'ın yükünü hiç hafifletmedi. Gerçekten çok değerli bir oyuncu. Fakat Sloukas takımları için herkes bilir. Fenerbahçe'de biz bunu gördük. Sloukas takımları bir noktada Sloukas'a bağlıdır. Sloukas'ta yaşarlar, Sloukas'ta ölürler. O yüzden de biz burada onun performansını Fenerbahçe zaten Lessort ve Sloukas'ı özellikle hem hücumda hem savunmada sürekli yıpratacak bir model oluşturmalı. Ben Saras'ın bu konuda özel olarak çalıştığından çok da eminim. Calathes'in de burayı kişisel algılayacağını, Sloukas'a karşı özel bir performans sergilemesini savunma tarafında bekliyorum.